Sürpriz!
Yasocan.
Yas hocam mı?
Evet.
Şaşırmadın mı ya?
Yo.
Biliyor muydun geleceğimi?
Evet, ben her şeyi bilirim.
Kahvaltı yapalım demiştim birlikte.
Yapalım anasını satayım.
Şeye gidelim mi? İskeleye.
Yok. Nilüfer'e gidelim, gel.
Ha. İskele demiştim ama ben.
Gel, gel, düş önüme, düş bakayım sen benim. Gel, gel, gel Yason, gel. Allah bak Nilüfer de buradaymış, geç. Hadi Nilüfer bir çay ısmarla bize be. Kahvaltı yapalım.
Olur, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gel Yason, gel.
Keşke yalnız olabileceğimiz bir yere gitseydik.
Neden?
Bilmem, biraz konuşurduk.
Siz Nilüfer'le arkadaş değil misiniz? Ha?
Öyleyiz de.
Ben birebir de sıkıcıyım bilmiyor musun sen? Mevzular tıkanır. Şimdi hep beraber konuşuruz burada güzel güzel. Ver, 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 ver. Kendine niye koymadın?
Yok, ben hiçbir afiyet olsun size.
Gel otur gel. Sen neden konuşmuyorsun?
Ne diyeyim?
Sabah huysuzluğu diyorsun yani.
Sende de bir neşe var ama hadi bakalım.
Bak bak Yason poğaça almış. Bak şimdi bir tane sana, bir tane Yason'a, bir tane de bana. Ulan eskiden açma vardı. Şimdi kimse yüzüne bakmıyor. Ben onları daha çok seviyorum ama.
Açma yağlı biraz.
Sizin kuşak sevmez. Ama bizim kuşak sever. Gençler ne anlayacak değil mi Nilüfer?
Ben de pek sevmem.
Ya bırak. Bir ısırık alsan full yağlı bırakamayacaksın ha.
Ben mutfağa bakayım.
Otur otur, nereye gidiyorsun? Ya ben ne düşündüm biliyor musun? Buraya senin düğün yemeğini falan da verebilirsin yani. Yakışır.
Evet, düşünüyorum ben de.
Sence Yason?
Olabilir.
Kız belki senin düğününü yaparız burada.
E ne şaşırdınız? Ben Yüksel abiyle de konuştum. Allah hayırlı kısmet versin sana. E kızımız büyüdü sonuçta. Senin düğününde harmandalı oynamazsam adam değilim ha.
Ben gideyim.
Otur, nereye gidiyorsun? Bak ne güzel muhabbetteyiz burada 40 yılın başında. Allah bana kız kardeş vermedi derdim ama benim yasomu verdi bana. Ay İlla aynı anadan babadan olmaya gerek var mı Nilüfer? Değil mi kız?
Barca.
Barca mı? Barca nereden çıktı? E sen bana Mert abi demiyor muydun?
Benim işim vardı da ben gideyim.
Yasemin! Yasemin! Ya sen ne yaptığını zannediyorsun?
Her şeyi anladım, onu saçma sapan bir yerden kurtarıyorum o kadar.
Bu böyle mi yapılır peki? Ne kadar üzüldü görmüyor musun?
Biraz üzülmesi acı çekmesinden iyidir Nilüfer. Nilüfer, ona benimle görüşeceğini neden söylemedin? Ha? Ne düşündün de söylemedin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.